Önceki sunumlarda sistem tasarımından bahsederken gereksinimler mühendisi, gereksinimler analizinden de bahsettik. Yazılım ve sistem tasarım süreçlerine bir giriş yaptık. Aslında burada da paralel olarak veri tabanını tasarlamadan önce, bir veri tabanı yönetim sistemi, bu sistemi tasarlamadan önce aynı oradaki süreç gibi bir kavramsal model oluştururuz. Bir kavramsal çerçeve çizeriz. Burada neden diye düşünürüz, niçin diye. Use case diyagramları çizilir. Bahsettiğim use case kullanıcı senaryosu gibi 4+1 bakışlı diyagramlar çizilebilir. Kullanıcı gereksinim listeleri, yani ihtiyaçların listeleri tespit edilebilir gibi. Daha önce konuştuğumuz bir konu buradaki. İkisi de aynı şey. Kavramsal model oluşturmak. Biz burada bu kavramsal modeli veri tabanı için birazcık daha veri tabanı açısından bakarak konuşacağız bu kısımda. Mantıksal modelde ise ne diye düşünülür? Pardon, ne temelli düşünülür? Müşteri isteklerinden yazılımcıların ve proje çalışanların anlayacağı bir modele geçiş yaparız. Veri tabanı tasarımı ile ilgili bilimsel kuralları dikkate alırız. Dikkate alırız, pardon. Tamam, yani bir kavramsal model oluşturulur, sonra bir mantıksal model oluşturulur, sonra bunun üstüne de bir fiziksel model oluşturulur. Burada da nasıl diye düşünürüz, nasıl yapacağım? Yani ben bu tamam tablolara karar verdim, şemaları oluşturdum. Bir tabloda hangi özelliklerin olacağı, isim, numara, bölüm, ders gibi hani bir öğrenci tablosunda olacak özelliklere karar verdim. Özelliklerin tipine karar verdim. Yani şemayı oluşturdum. Bunun üzerine bunu nasıl sistem olarak kuracağımı, yani bunu nasıl yerleştireceğim gibi. Eğer bu konuda kısıtlar vesaireler neler? Eğer düzgün tasarlamadıysam tabloları bunu nasıl düzeltebilirim gibi konuları da burada tekrar düşüneceğiz. Gerçek anlamda veri tabanının nasıl olacağı ve ilgili sonuç projesi sonuç olarak çıkacak. Son olarak da gerçekleştirme, yani projeyi direkt veri tabanı seviyesinde kurma işlemi. Aslında bütün bu kısımlar, şu üç kısım tam olarak hazırlanır ve her şey dikkatlice yapılırsa gerçekleştirme kısmı kolay. Mantığı da anladık Dolayısıyla burada öğreneceğimiz şey bizim için daha kolay olacak bu kısımlar tamamlandıktan sonra. Bu sayfayı bizim bu önerdiğim veri tabanı kitabı, dersimizin kitabından buraya o yüzden bir giriş olarak koydum. Birçok veri tabanı modelleme var. Bunlardan biri UML, yani bizim 4+1 bakış, işte sınıf nesne kavramlı kullanım senaryosuyla başladık. Onun gibi modellemeler, yani çizim, tasarım yapabiliriz. Daha farklı teknikler vesaireler de var. Bu kısımda ise Entity Relationship olan ER diyagramlarıyla veri tabanı modelleme ile ilgili konuşacağız. Bu direkt ilişkisel modellerle ilgilidir. Yani tablo türü, hiyerarşide ilişkisel. Bu farkı da öğrenmiştik. Bu ER modelleriyle ilgili. Bu ER modellerine girmeden önce bir konumuz var veri tabanında. Önemli bir konu. Normalizasyon konusu. Yani tabloları normalleştirmemiz gerekiyor. Nedir? Veriler tablolara parçalanarak saklanır. Bir tablo tek bir varlığa ait verileri saklar. Mesela öğrenci tablosu sadece öğrenci varlığına ait veriler içerisinde yer alır. Tabloların kaç tane olacağına, birbirleriyle nasıl ilişkilendireceğine karar verirken normal formları, yani bunları kullanırız ve bir mantıksal plan elde ederiz. Bu aşamadaki gibi. <clears throat> Normalizasyon yapılmazsa ne olur? Tekrarlı depolama olur, veri tekrarı olur, güncelleme anomalileri olur. Yani birini güncellersiniz, öbür tabloda güncellemezsiniz gibi. Yani ilişkileri tam verememiş oluruz. Ekleme anomalileri olabilir. Birden fazla tabloya veri eklemek gerekebilir. Silmede anomaliler olur. Anormallik, yani anomali dediğim şey. Birden fazla tabloda silmem gerekebilir. Birini silerim, birini silemem gibi. Normalizasyon kuralları da çok basit 3 kurala dayanır. Birden fazla nesneye ait veriyi orta bir yol bularak bir tabloda saklanabilir hale getirmektir. Genellikle birden fazla nesne için yapılır. 3 kural problem çözümü için şimdilik yeterlidir. Tabii daha fazla normalizasyon adımları var ama bizim için şimdilik yeter. Birinci normal forma uygun bir tablo, yani varlık ilişki. Bu bir tablo ilişki. Şu şartları sağlamalıdır. Varlığın her bir niteliği atomik olmalıdır. Özelliği atomik olmalıdır. Ad soyad.
Ad soyad birleşik, atomik mi? Tablo bilgileri tekrarlayan gruplardan oluşmamalıdır. Satır veya sütun olarak tekrarlayan gruplardan oluşmamalıdır. Yani birinci normal formda bu iki kuralı gözeteceğiz. Şimdi birinci normal formu uygulayalım. Atomik olmalıdır dediği için burada önce böyleydi tablomuz. Ad soyad birleşik. Hayır, bunları ayırdık. Ad ayrı, soyad ayrı şeklinde. Böylece soyada göre de sıralama yapabiliriz. Böyle düşünelim. İkinci normal formumuz şudur. İkinci normal forma uygun bir tablo varlık ilişki şu şartları sağlamalıdır. Öncelikli olarak birinci normal forma uygun olmalıdır. Yani atomik olmalıdır her nitelik ve tablo bilgileri tekrarlayan gruplardan satır ve sütun bazlı oluşmamalıdır. Bunun yanı sıra tablodaki varlık bilgileri geçiş bağımlılıklarını içermemelidir. Nedir? Şimdi konuşacağız. Tablodaki her bir varlık bilgisi için bir birincil anahtara bağlı olmalıdır ya da tersi olmalıdır. Bütün niteliklerin bir birincil anahtarı olmalıdır. Anahtar nedir? Bunu konuşmuştuk temel kavramlarda. Ayırt edici özellik. Tablodaki varlık bilgileri geçiş bağımlılıkları içermemelidir. Bunu da konuşacağız birazdan. Mesela burada biz anahtar olarak ne seçebiliriz? Seçebileceğimiz bir şey var mı? Tekrar etmeyen. Kayseri, İç Anadolu 352. Ben biliyorum ki 352 ile Kayseri birebir eştir. Yani 352'yi bilirsem Kayseri olduğunu zaten bilirim telefon kodundan. Bunu biliyorum. Tamam, o zaman il tekrar etmiyorsa, bu tablo için konuşuyorum, ve telefon kodu tekrar etmiyorsa bunlar anahtar olabilir. Birincil anahtar. Bunun yanı sıra bunlar birbirleriyle bağımlıdır. Bunu gördük değil mi? Burada. Bu da ikinci normal formdur. Şimdi üçüncü normal formu anlatacağım. Üçüncü normal forma uygun bir tablo şu şartları sağlamalıdır. İkinci normal forma uygun olmalıdır. Birinci şart yani burası ve burası. İkisini de içermelidir. Peşi sıra bir tablo içerisinde geçiş bağımlılıkları olmamalıdır. Burada da dikkat edersek kodlar veriyoruz illere ve illere de Kayseri, Adana, İstanbul. Bu şekilde değerlendiriyoruz. Birazdan onu da anlatacağım. İlişkisel veri tabanında kayıtların normal dağılıma uygun tablolara bölündükten sonra birbirleriyle ilişkilendirilmesindeki temel amaç veri tutarsızlıklarının önüne geçmektir. İlişkilendirme disk alanını azaltır. Yani verilere daha az yer kalır.
İlişkilendirme bir tablodaki varlığa ait bilgilerin anahtar olan sütundan hareketle başka bir tablodan takip edilmesini ifade eder. Şimdi iki tablo arasındaki ilişki de şudur. Birinci tablodaki bazı kayıtların vekili diğer tabloda kendi satırını temsilen bulunur. Bu iki değer birbirine eşittir. Temsilen bulunduğu yerdeki değere yabancı anahtar, temsil ettiği satırdaki haline birincil anahtar denir. Yani şu tabloyu böleriz. İl ve telefon kodu diye belki ikiye. Burada biz telefon kodunu kullanırız. Telefon kodundan bu telefon koduna ait ilin Kayseri olduğunu diğer tablodan da bulabiliriz. Birazdan somut örnekle göstereceğim. Bahsettiğim konu bu. Birinci anahtar, İngilizcesi primary key, tablolarda benzersiz kayıtlar elde etmemizi sağlayan sütuna verilen addır. Yani TCK numaramız gibi. İkinci anahtarsa foreign key, bir tabloda benzersiz kayıtlar oluşturmayı sağlayan sütunun diğer tabloda bir sütun olarak bulunmasına denir. Yani bizim tablomuz için bir primary key, yani birinci anahtar olmayabilir. Fakat başka bir tablo için birinci anahtar ise bu bizim tablomuz için ikinci anahtar, yani foreign key'dir. Bu aşamada ilişkilerden bahsetmek gerekiyor. Birebir ilişki şudur. A tablosunun birinci anahtarına bağlı olarak B tablosunda sadece bir kayıt bulunmasıdır. Genellikle tek bir tablo gibi birleştirilebilir. Mesela kişi, person, passport, İngilizce bir tablo resmi koymuştum buraya. Fark etmez. Buradaki ilişkiye bakacağız. Bunun üzerinden düşünün. Genellikle tek bir tablo gibi birleştirilir. İki tablo arasındaki ilişkiyi sağlayacak olan ortak alanların ikisi de birinci anahtar ise birebir ilişki olur. Şimdi A tablosunun birinci anahtarına bağlı olarak B tablosunda sadece bir kayıtı, bir tanenin bulunması demektir. Kişi tablosundaki birinci anahtar pasaport ID. Burada her kaydı birbirinden ayıran özellik budur. Pasaport, pardon ya, yanlış söyledim. Bu kişi tablosundaki, tekrar dönüyorum. Kişi tablosunda ID, orayı yanlış söyledim, düzeltiyorum. Kişi tablosunda ID birinci anahtarıdır baktığımızda. TCKNO gibi hani birbirinden ayırt edici farklı bir. Pasaport tablosunda ise burada da passport number olabilir. Passport number. Bu passport number passport tablosunun birinci anahtarıdır. ID ise person tablosunun birinci anahtarıdır. Şu sağdakiler bizim özelliklerimiz. SQL Server'a göre yazılmış. Passport